Allah-u Teala inşallah nasip ederse Kur'an-ı Kerim'e, namaza, zikre ve buna benzer efendim ibadet ve taatlerle, hususlarla alakalı küfre kişiyi sokabilecek ifadelere gelince. Kur'an-ı Kerim'den efendim herhangi bir ayeti inkar eden topunu, tamamını inkar etmiş hükmündedir dinen. Onun için bu husus özellikle irdelenmesi gereken ve bilinmesi gereken bir hususiyettir. Efendim yine mescitleri, dinen hürmet gösterilmesi gereken yerleri hafife alanlar, Kur'an-ı Kerim'den bir yeri beğenmeyen, işte alaya alan veya işte hatalıdır diyen kimse kesinlikle küfre düşmüş olur. Kur'an-ı Kerim lafız ve manalarıyla efendim mahluktur diyen kafirdir. Bu mevzular tabi Kur'an mahluk mudur değil midir? Akaidde böyle bir özellikle konu vardır. Oraya havale ediyoruz. Bunu orada inşallah okursanız daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Burada biz kısaca temas etme babında örnekler veriyoruz. Detaya girmeden. İşte yine Kur'an-ı Kerim'in mesela musiki aletleriyle beraber okumak. Efendim Kur'an-ı Kerim mesela okunurken alkışlamak ve buna benzer davranışlarda bulunmak kesinlikle hafife alma, alaya alma manası içerdiği için kişiyi günaha sokan hususiyetlerdendir. Özellikle günümüzde bizler mesela bunları da görmeye başladık. Mesela bazı paneller düzenleniyor, işte efendim etkinlikler düzenleniyor. Dünyaca ünlü Kur'an hafızları işte getirtiliyor, kariler getirtiliyor, stadyumlara dolduruluyor. İşte efendim Kur'an ziyafetleri veriliyor. Bakıyoruz dinleyenlerin arasında o Kur'an okuyan kişi Kur'an'ı bitirdikten sonra alkışlayanlar falan oluyor. Yani bunlar dinen efendim hoş olmayan şeylerdir. Çünkü unutmayın ki bu yapmış olduğunuz hareketin kökeni Kabe müşriklerinin yaptığı bir eyleme dayanıyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veya inananlar, müminler o dönemlerde Kur'an-ı Kerim'i okudukları zaman efendim dışarıda insanlar onu duymasınlar diye gürültü çıkartıyorlardı bu insanlar. Ellerini şaplatıyorlardı, bağırıyorlardı, çağırıyorlardı. Başkaları duyar da belki iman ederler korkusuyla. Müşrikler bu tarz eylemlere yelteniyorlardı. Şimdi sizler tamam Kur'an-ı Kerim belki Okuyan şahsın güzel okumasından dolayı işte beğendiğiniz için belki alkışlıyorsunuz. Bu böyle bir niyetiniz yok ama işte bu yapacağınız eylem siz farkına varsanız da varmasanız da dinen Kur'an'ı hafife alma, alaya alma gibi işte bu tarz manaları çağrıştırdığı için kişiyi vebale sokabilecek hususiyetlerdendir. Onun için dikkat etmekte fayda vardır. Zikirle alay edenler, efendim içki içerken, zina ederken ve haramlığı sabit olan herhangi bir şeyi efendim yaparken, yukarıda da temas etmiştim, Bismillah diyenler kesinlikle küfre girerler. Efendim zar atarken, remil atarken, küçük taşlarla fala bakarken Bismillah diyen kesinlikle küfre düşer. Haram bir şeyi yedikten, içtikten sonra efendim yine hakeza elhamdülillah diyen küfre düşer. Tabi bu yukarıda temas etmiştim. Yani bu alışkanlık haline gelmiş ise eğer kesinlikle küfre düşürmez. Bunu kasıtlı yapanlar için biz tabi bunları zikrediyoruz. Efendim ezanı, mesela ezanı Muhammediye'yi işte efendim alaya alanlar veya ezanı Muhammediye işte okunduğu zaman müezzine yani okuyan şahsı kınama anlamında işte bu ne biçim bir sestir veyahut da işte efendim bu çan sesi gibi iğrençtir veya işte bu kafir sesine benziyor gibi böyle birçok cümleler sarf edilebiliyor. Bunları bazen halk arasında bizler duyuyoruz. Efendim, gerçi artık alenen sövenler bile var. Kesinlikle bu insanlar bilsinler ki eğer bunu bilmeden dahi yapıyorlarsa ezan-ı Muhammediye'ye, Kur'an'a veya işte Kur'an'ın kutsal saymış olduğu tüm değerlere alenen küfreden bir insan efendim bilsin ki kesinlikle elfaz-ı küfrü işlemiştir ve dinden çıkmıştır, mürtet hükmündedir. Bu insanların acilen efendim Müslümansalar eğer tövbe edip dine irtidat etmeleri lazım. Tekrar dine girmeleri gerekir. Ama mürtetlerin hükümlerine tabi biz burada girecek değiliz. Sadece şu kadarını söyleyeceğiz ki mürted olan insanlar velev ki dine tekrar sonradan geldiklerinde mürted olmadan önce yapmış oldukları tüm salih ameller zayi olmuş olur, gitmiş olur. Hatta alimlerin bazıları efendim bu ameller içerisinde mesela hac gibi bir amel varsa mecburen haccı da yerine ifa edecek, getirecek diyen ulema da vardır. Yani bu kadar hassas meselelerdir bunlar. Bir insan her zaman eliyle hırsızlık yapmayabilir, velev ki hırsızsa bile.
Bir insan her zaman ayağıyla kötüye gitmeyebilir. Bir insan gözüyle her zaman hani harama bakmayabilir. Ama emin olun bir insan diliyle her zaman günaha düşebiliyor. Çünkü dilini kontrol etmeyi bilmiyor. Yani bu tarz şeyler dikkat edilmesi gereken şeyler. Siz bir söz söylemeye görün. Anında onu tutup kapanlar vardır. Onu anında kayda alanlar vardır gibi Rabbimiz Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde efendim kiramen katibin tarafından her söylenilen sözün efendim kayda alındığını beyan etmiştir. Nitekim arifler demişlerdir ki yarın Allah Celle Celaluhu ahirette her şeyi soracağı gibi her almış olduğunuz nefesin dahi hesabını soracaktır. Bir insan ortalama gün içerisinde 40 bin küsür defa nefes alıp verir. Yani bu açıdan düşündüğümüz zaman gerçekten dikkat etmemiz gerekir. Yani gün içerisinde 24 saatte 40 bin küsür defa almış olduğunuz nefeslerinizin dahi hesabını vereceğiniz bir günün geleceğini asla unutmayın. Onun için dikkat edin. Bazı şeylerin gerçekten efendim telafisi yoktur, telafisi mümkün değildir. Onun için tövbeyi, istiğfarı gün içerisinde devamlı çoğaltacağız. Bugün çoğumuz bilmeyerek efendim gün içerisinde birçok günahları, mekruhları işliyoruz. Onun için istiğfar önemlidir. Bu zamanda istiğfarı çoğaltmak lazım. Çünkü nerede günaha giriyoruz, nerede günaha girmiyoruz, bunlar artık unutulmaya başlandı insanlarımızca. En azından böyle güzel alışkanlıkları vücuda, kişi kendi nefsine kazandırması lazım. Ki velev ki gün içerisinde bilmeden yapmış olduğu böyle günaha götürebilecek eylemler varsa veya sözler varsa en azından çokça istiğfar ettiğinden dolayı Allah Azze ve Celle bağışlayabilir. Bundan korunmuş olur. Evet, yine ibadet taatler Kur'an-ı Kerim'de açıkça naslarla alakalı hani toplu manada anlatacak olursak namaz, oruç, zekat, hac, gusül, işte cihat, öğrenme, öğretme, itaat, sabır, şükür, helal, haram, işte kanaat, tevekkül, kadere rıza, tevbe, ihlas, şeytana düşmanlık yapmak, Kur'an'ı delil kabul etmek, Allah için sevip ve Allah için buğz etmek, Allah'tan korkmak, doğruluk, şefkat, haya, şirk, tekzip, zina, içki, katl, rüşvet, Efendim livata, cihaddan kaçmak, ana babaya eziyet, yetim malı yemek, faiz yemek, bunların haram olduğunu efendim inkar eden veya şüphe eden kişiler kesinlikle kafirdirler. Ne demiştik başta? Kur'an-ı Kerim'in bizler her harfine, her ayetine, her suresine iman ediyoruz. İman kaidelerinin başında bu gelir. Hal böyle olunca ayetlerden bir tanesini alaya almak, tümünü alaya almak hükmündedir. Ayetlerden bir tanesini kabul etmemek, tümünü kabul etmemek demektir. Ayetlerden bir tanesini inkar etmek, tümünü Kur'an'ın inkar etmek hükmündedir. Onun için dikkat etmek lazım. Allah'ın Celle Celaluhu'nun rahmetinden ümit kesmek, Allah Celle Celaluhu'nun azabından emin olmak, işte efendim yol kesmek, eşkıyalık yapmak, kumar oynamak, hırsızlık yapmak, gıybet, dedikodu, laf taşımak, ihanet, harama şehvetle bakmak, israf yapmak, avret yerlerini açmak, efendim nimete nankörlük etmek, riya haline düçar olmak, cehalet, kin, gaddarlık, münafıklık, fitnecilik, heva ve nefse uymak. Kur'an-ı Kerim'i ki en önemlilerinden bir tanesidir, kendi kafasına göre manalandırmak günümüz mealcilerinin en büyük düşmüş olduğu hatalardan birisidir. Efendim kafalarına göre Kur'an-ı Kerim'i ne yapıyorlar? Manalandırmaya çalışıyorlar. Efendim günahlara izin vermek, yani günah işlenen bir ortamda müsaade etmek, eliyle düzeltme imkanı varken, diliyle düzeltme imkanı varken, efendim hayızlı karısına hayız anındayken veya lohusalık dönemindeyken yaklaşmak, şehadeti efendim gizlemek, iftira etmek, küçük günah işlemeye ısrarla devam etmek. Yani bu küçük günahtır deyip küçük günaha devam etmek dahi büyük günahtır. Bunlara dikkat etmek lazım. Yani bu tarz ısrarlardan kaçınmak lazım. Kahin ve müneccimleri efendim daha doğrusu sahirleri, sihircileri tasdik etmek, adaletten uzaklaşmak, vefa ve emaneti terk etmek, haram olduğunda velhasılı kelam icma olunan hususları inkar eden veya şüpheye düşen kimse tamamı için söylüyoruz, kafirdir dinen. Onun için dikkat etmemiz lazım.